Ablamın eşi hiç gusül abdesti almıyor. Ama Allah'a inancı var. Ablam da beş vakit namazını kılıyor, ona da kıl diyor. Ablam nikahları var mı diye merak ediyor. Bir de kızları var demiş. Durumları nedir diye sormuşlar.
Şimdi nikahları var mıdır diye sual eden kardeşimizin kafasında şöyle bir şüphe oluşuyor. Yani gusletmeyen bir kimse imandan çıkar mı?
Hı hı.
Ve bu çıkması vesilesi ile nikahları bozulur mu?
Yani öyle bir şey var.
Öncelikle ehli sünnet akidesine göre amel imandan bir cüz değildir.
Evet.
Bunu bir ortaya koyalım. Amel bir şey, iman başka bir şeydir.
Hı hı.
İman olmadan amel kabul edilmez. Amel olmaz.
Hı hı.
Yani şöyle bir misal verebiliriz. Bir hoca efendi o şekilde anlatıyordu. Elde bulunan parmakları amel olarak hesap edecek olursak parmaklar ele bağlı, el de kola bağlıdır.
Hı hı.
Kol olmazsa parmakların hiçbir hükmü olmayacaktır.
Hı. Evet.
İşte o kol imandır. İman olmadıkça kişinin yaptığı ibadetten hiçbir hükmü olmaz. Ancak amellerin eksik olması ise imanı bertaraf etmez.
Hı hı.
Yani iman vardır ama ameli olarak problemi vardır. Bu kimse günah işlemiştir, fasık denir ama kafirdir denmez.
Tamam.
Yeter ki onu helal itikad etmesin veya haramı helal, helali haram itikad etmesin. Söz gelimi işte içki içmek büyük bir günahtır.
Hı hı.
Zina yapmak büyük günahtır. Veya bu emsal diğer günahlar düşünecek olursak veya namaz kılmamak büyük bir günahtır.
Hı hı.
Ama kişi kılmıyor ama farz olduğuna itikad ediyor. Tembelliğinden dolayı kılmadığını itiraf ediyor. Bu kimse fasıktır, günah işlemiştir, hem de çok büyük bir günah işlemiştir.
Evet. Büyük günah.
Ama bunun yanı sıra bu kişiye kafirdir denmez.
Evet.
Hanefi mezhebine göre böyle. Hatta Şafii ve Maliki mezhebinde de böyledir. Ancak Hanbeli mezhebinde bu konuda farklı görüşler de vardır.
Evet.
Durum bu iken yıkanmaması demek namaz kılmıyor demektir.
Hı hı.
Çünkü yıkanmayan bir kimse, yani gusül icap ettiği zaman yıkanmıyor ise namaz vakitleri geldiği zaman namazı kılması için yıkanması farzdır.
Yani. Evet.
Bu manada onu terk ediyorsa namazı da terk ediyordur. Dolayısıyla bu kimse bunu helal itikad etmiyorsa, yani namazın farz olduğuna itikad ettiği halde bir takım nefsani arzularından dolayı veyahut da işte tembelliğinden dolayı böyle yapıyorsa tabi bunu hafife almak da doğru değil.
Hı hı.
Büyük günah olmakla beraber, çok yanlış bir şey olmakla beraber bu kimse kafirdir demeyiz.
Evet.
Ama bunu tabii sorgulamamız gerekir. Yani bunun bu şekilde bir amelde bulunmasının arka planda ne yatıyor?
Hı hı.
Sualde hatırladığım kadarıyla işte namaz kılmasını da zorluyor tabirini kullanırız.
Evet.
Yani hanımının namaz kılmasını istiyor ama kendisi kılmıyor.
Hı hı.
Veyahut da Müslüman tabirini kullanıyor kendisi için. O yüzden bu belki fasıklıkla itham edilecek kişidir.
Evet.
Bu ise imana zarar getirmez. O kimseye kafirdir dememizi gerektirmez.
Evet.
O zaman nikahda halel gelmeyecek. Ama ne olursa olsun bunun bu kötü eyleminden vazgeçirmek konusunda da sual soran kimse veyahut da hanımı eğer bizi dinliyorsa bu konuda ona teşvik etmeli.
Hı hı.
Her daim bunu onunla konuşmalı ve bir an önce de bu ibadetlerin yerine getirme konusunda sağlam bir tövbe etmesini de sağlamalıdır deriz.
Belki nikah konusunda burada hani şey de sorabilirler hocam. Belki hani şey almıyor ya, gusül abdesti almıyor. Gusül abdesti almadığı için de ilk yapılan nikah geçerli midir diye bir şey de çıkabilir mi oradan?
Anladım. Şimdiki nikah, belki sual soran kardeşimizin niyeti olabilir diyorsunuz da ona da fıkhen şöyle cevap verelim.
Evet. Hı hı.
Nikah bir akittir.
Hı hı.
Taraflar bir araya gelerek şartları oluşması durumunda iradelerini beyana dökerek, yani icap ve kabulde bulunarak akdederler.
Evet.
Bu akdin sahih olması için aranan şartlara baktığımız zaman ki taraflardır.
Hı hı.
Yani evlenecek olan erkek ve bayan veya onların vekilleri veya velileri.
Hı hı.
Tabi bunlar da liyakatli olacaktır. Akli dengeleri yerinde, buluğ çağına ermiş. Kadın bu erkek ile evlenmeye mahal olacak. Yani onun akrabası, mahremi olmayacak.
Evet.
Veya hanımının kız kardeşi gibi ikinci hanım olarak düşündüğümüz zaman cem etmesi caiz olmayan kadınlardan olmayacak.
Evet. Hı hı.
Bu şartlar yerine geldiği zaman iki tane erkek şahit veya bir erkek iki bayan şahit, şahitler de şahitlik liyakatlarına haiz olmasıyla beraber akdettiklerinde nikah sahiptir.
Hı hı. Evet.
Burada kişilerin cunup olması, temiz olmaması, üzerlerinde necaseti barındırmaları bu kimsenin nikahın sıhhatına engel olmayacaktır.
Engel. Evet.
Akit olarak meseleye baktığımız zaman. O yüzden nikaha halel getirmez dedik ama asıl buradaki mesele itikadi bir meseledir.
Evet.
Acaba bu kişinin itikadı nedir? Yanlış olduğunu bile bile mi böyle yapıyor yoksa bunun yanlış olduğuna inanmıyor mu? Bu manada sorgulamak lazım.